Herkese merhaba. Bugün sizi üç bin yıl öncesine Anadolu'ya götüreceğim. Orada ilaç olarak kullanılan, şifa niyetine anlatılan inanılmaz bir hikayenin sırlarını birlikte aralayacağız. Eminim bu his çoğumuza tanıdık geliyordur, değil mi? Hani modern dünyada buna tükenmişlik diyoruz, yorgunluk, belki de depresyon. Ama aslında bu his sadece bize ait değil, binlerce yıllık bir yankısı var. Düşünün, binlerce yıl önce Anadolu'da yaşayan bir insan da bizim gibi aynı bitkinliği hissediyordu. Ama onlar için bu, psikolojik bir durumdan çok daha öte, çok daha derindi. Bu, ruhun donması, yaşam ateşinin sönmesi demekti. Peki, o zaman başlayalım. Bu kadim inancın tam kalbindeki soruna bakalım. İnsanın içindeki o ateş neden ve nasıl sönüyordu? Onlara göre bu içsel soğukluğun, bu bitkinliğin tek bir sebebi vardı. Her insanın içinde yanan o yaşam ateşini temsil eden Tanrı, yani Pahhur, küsmüş ve gitmişti. Bu sadece bir tanrının gidişi değildi. Bu, yaşam gücünün ta kendisinin bedeni terk etmesiydi. Antik tabletler bu anı o kadar net anlatıyor ki, diyorlar ki Pahhur bilinmeyen bir şeye öfkelenmiş, gücünün sembolü olan o parlak zırhını üzerinden çıkarmış, tüm sıcaklığını ve enerjisini toprağın derinliklerine gömüp yer altına kaçmış. Ve metinlerdeki betimlemeler gerçekten inanılmaz. O kudretle her şeyi yakan Tanrı'nın gücünü kaybedince nasıl büzüşüp savunmasız küçücük bir hayvana dönüştüğünü anlatıyorlar. Hititler bu durumu ifade etmek için özel bir kelime bile kullanmışlar. Kunkuliyati. Yani büzüşmek, kendi içine kapanmak. Bu sadece bedensel bir hareket değil, aynı zamanda ruhun da kendini tamamen dış dünyaya kapatması demek. Ve işte, işte mitin tam kalbine geldik. Tanrı'nın bu aciz hali, hasta bir insanın ateşler içinde yorganın altına saklanması, bizlerini karnına çekip acıyla kıvranmasıyla birebir aynı. Tanrı tıpkı bir insan gibi acı çekiyordu. Tanrı artık yer altında ve tamamen savunmasız. Ama tabii ki hikaye burada bitmiyor. Aksine asıl macera, evrenin kaderini belirleyecek o büyük savaş şimdi başlıyor. Yeraltının o zifiri karanlığında iki devasa güç karşı karşıya geliyor. Bir yanda zayıf düşmüş ateş tanrısını sonsuza dek hapsetmek isteyen kötü kadercini Gulzanzipa, diğer yanda ise düzenin koruyucusu, göklerin efendisi, kudretli fırtına tanrısı Teşup. Gulzanzipa, aynen sinsi bir hastalığın savunmasız bir bedene çökmesi gibi, o büzüşüp kirpiye dönmüş ateş tanrısının üzerine çöküyor. Onu tuzağa düşürüyor, hareket etmesini, nefes almasını engelliyor. Yaşam ateşi neredeyse sönmek üzere. Tam bu en umutsuz anda göklerden bir müdahale geliyor. Ama öyle nazikçe değil. Teşun kapıyı çalmıyor, rica etmiyor. Tabletlerin yazdığı gibi yeri göğü inleterek geliyor ve kara toprağı ortadan ikiye yarıyor.
Ve kurtarma operasyonu başlıyor. Her şey şimşek hızında olup bitiyor. Teşup o karanlık çukura elini uzatıyor, ateşin üzerindeki o kötücül varlığı yakasından tuttuğu gibi fırlatıp atıyor. Ve o an, o engel kalktığı anda büzüşmüş kirpi yok oluyor. İşte bu, zaferin ta kendisi. Pahhur bir volkan gibi yeryüzüne patlıyor, eski gücüne yeniden kavuşuyor ve saniyeler önce onu esir alan o cini ayağının altında un ufak ediyor. Kötülük yenildi. Isı, canlılık, yaşam hepsi dünyaya geri dönüyor. Nefes kesici bir maceraydı, değil mi? Ama bu hikaye aslında tanrıların savaşından çok daha fazlası. Asıl amacı, asıl gücü bambaşka bir yerde gizli. Şimdi gelin bu destanın neden bir eğlencelik değil de bir tedavi yöntemi olduğuna bakalım. Bir saniye durup düşünelim. Neden ateşler içinde yatan, bitkin, yatağından kalkamayan birine tanrıların savaşını anlatırsınız ki? İşte bu sorunun cevabı, antik tıbbın en büyüleyici sırlarından birini saklıyor. İşte bütün meselenin kilit noktası bu. Anlatılan bu mit aslında sözlü bir ilaçtı. Hastanın ruhuna şifa olması için yazılmış bir reçeteydi. Hatta bu uygulamanın özel bir adı bile var, Belleşant, yani büyüleyici şarkı. Buradaki amaç hastaya sadece güzel bir hikaye anlatmak değil, hikayenin gücünü kullanarak onu iyileşebileceğine ikna etmekti. İyi ama bu sözlü ilaç tam olarak nasıl işliyordu? Arkasındaki mekanizma neydi? İşte bu bölümde bir inancın nasıl elle tutulur bir iyileştirme aracına dönüştüğünü göreceğiz. Bütün sır analojide, yani benzeşimde saklıydı. Hititli şifacı veya rahip, Tanrı'nın yaşadıklarıyla hastanın yaşadıkları arasında sihirli, doğrudan bir bağ kuruyordu. Yani Tanrı'ya ne olduysa hastaya da o olacaktı. Bu paralellik tedavinin temelini oluşturuyordu. Bakın ne kadar net. Ateş tanrısının o cin tarafından hapsedilmesi, bu hastanın hastalığa yenik düşmesi demekti. Teşup'un göklerden gelişi, bu bir tedavi umudunun belirmesiydi. Ve son olarak Tanrı'nın düşmanını ezmesi, işte bu da hastanın hastalığını yeneceğinin büyülü bir garantisiydi. Yani rahip hastanın başucunda aslında ona şunu fısıldıyordu. Evet, şu an acı çekiyorsun. Bir kirpi gibi içine kapandın. Ama bekle, bu sadece geçici bir durum. Senin içindeki o ateş de birazdan uyanacak ve bu hastalığı ayağının altında ezecek. Kısacası bu mit bir iyileşme yol haritasıydı. Hastaya sadece iyileşeceksin demiyor, ona nasıl iyileşeceğinin destansı bir öyküsünü sunuyordu. Bir düşüş, zorlu bir mücadele ve sonunda mutlak bir zafer vaat ediyordu. Tüm umutlar tükendiğinde tutunulacak en güçlü şeydi. Ve bu da bizi günümüze, kendi hayatlarımıza getiriyor. üç bin yıl önce bir hikaye ilaç olabiliyorsa, bugün bizim zorluklar karşısında kendimize anlattığımız hikayelerin ne kadar gücü olabilir bir düşünsenize. Belki de bazen en güçlü ilaç, inanmayı seçtiğimiz hikayenin ta kendisidir.